Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oyununu oynuyoruz. Bu oyunu arkadaşlar ben aslında diğer YouTuber'lardan birazcık izlemiştim ama e, neredeyse uzun zamandır hiç oynamadım ve hiç de hiçbir videosunu izlemedim ve her yerini resmen unuttum. Bir tek şu trenli şeyi hatırlıyorum. Şöyle bir tane şifre var ya, bir odaya giriyoruz. Renkli falan. Şöyle bir tane oda vardı, oyuncaktı. Oradaki trenin rengine göre şifreydi. Tek onu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani ki hatırladıklarım vardır da ben bilmiyorum. Neyse, o zaman çok fazla vakit kaybetmeden ve bu tarz korku oyunlarını eğer seviyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman haydi videoya geçelim. Şimdi buraya geldik. Burası ne? Tamam tamam ben burayı hatırladım. Ama çok fazla hızlı dönüyor buralar. Ne yapacaktık? El. El var burada. Şuradan geçelim. He tamam tamam ben şimdi hatırladım oyunu. Şurada şifre var. Şuradaki tren üstündeki hmm, renklere göre yapacağız galiba. Böyle hatırlıyorum. Aynen, şurada bizim tren olacak. Aynen. Bir tek bunu hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Yeşil, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hızlı. Hadi. Hı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Doğru mu? Yes, tamam. Burada ne yapıyorduk? Kaset. Isıtıp ben mi aldım? Neyse. Aa, bu ne? Aa, kol. Kol var. Bilgisayar. Bu ne? Ne yaptın? Aha. Televizyon. Playtime. Bu bizim galiba aletimiz. Ha, tamam tamam. Şimdi hatırladım. Bunu takıyoruz. Evet. Hı. Kutularla bir şeyler alabiliyor muyuz? Aman kutularla diyorum. Şu robot ellerle bir şey alabiliyormuşuz. Bitti. E, ne olacak şimdi? Aa, şurası açıldı. Alıyor muyum? Aha. Artık bir elim var. Her yere şaplak atabilirim. Televizyonu kırmak istiyorum. Te on... Hı. Televizyonu kıracağım. Niye kıramıyorum? Bunun güçlü bir özelliği yok muydu? Bunu alabiliyor muyum? Aa, bir saniye. Alabiliyorum.
Aa, çok güzel. <laughs> Gel buraya. <laughs> Galiba şu şeyi, oradaki mavi yer var ya, oraya yapacağız. Hadi. Heh. Evet. Haydi bakalım. Hemen. Allah. O heykelmiş lan. Korktum lan. Çak bir beşlik dostum. Bu ne? Aha. Power. Power'a gitti. Anahtar. Adamsın lan. Anahtar verdi bu bana. Thank you bro. Ha, şimdi açtım orayı. Burası. Elektrik. Bu ne? Burası jeneratör. Dört tane garaj jeneratör var. Yok, buradan mı elektriği alacağız? Ya bak. Kaç? Oy, kırdım lan. Elektriği buradan mı alacağız? Galiba evet. Bunu biz sonsuza kadar uzatabiliyor muyuz diyecektim. E sonsuza kadar bence uzatamayız aynen. Nasıl yapacağım? Nereden gideceğim başka? Şuradan. Heh.
Yaptın mı?
E bu? Ne? Abi. Gitti. Nerede? Neredesin? <laughs> Nerede? Kesin şu an var ya beni bir anda. Neyse, e şimdi ne yapacağım ki? Bunu mu açacağım? Tek şansım bu. Aa. Aha. Evet, tek şansım zaten buydu. Başka ne yapabilirdim ki? Abi. Ben geri dönüyorum. Oraya ben gitmem ki. Gitmem ki ben oraya. Oraya ben gitmem ki. Ya abi başka bir şey yapamıyor mu? Kapı kapandı. Kapı. Kapı. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Benim işim bitti abi. Benim işim bitti. Ama şuradan falan gidemiyor muyum? <laughs> Abi. O. Burası ne? Aa, korkuyorum. Ya. Allah senin belanı vermesin. Başka yok değil mi?
Açıl. Oy, burası ne? Kaset var. Umurumda değil. Yukarı çıkıyoruz. Galip. Aha. Bu ne? Ama benim en son ellediğim oyuncak ama kafası kopmuştu. Aha bu ne? Al. Buraya mı takacağız? Uy. Çok iyi. Buradan da şöyle yukarı çıkayım ben. Şöyle. Hepsini aldım galiba. Aynen hepsini almışım. Çok iyi. Aha.
Aa, şu kırmızı el veriyor.
Aa, şunu kırmızı eli veriyor.
Evet evet.
Evet. Kırmızı el. Kırmızı elimi istiyorum. Kırmızı el. Kırmızı, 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 kırmızı. Ver, ver. Aa, aşağı bıraktı. Yeah. Aldım ki. Uy, artık kırmızı elim de var. Baba piroyum ya. Abi ben neden bu kadar bir baba piroyum? Evet, açın susam açıl. Ne bu? Do not enter. İnsanlara giremez. Bak şuradaki logo. İnsan giremez diyor. Ben giriyorum. Eğer arkamdan Huggy Wuggy kovalarsa bu oyunu çok fena yaparım. Gelmiyor değil mi? Burası ne? Bu ne? Abi sen bulmaca. Elektrikle alakalı bir şeyler yapacağım galiba. Şu an telefonum aşırı ısınıyor. Bu oyunun neden bu telefonum bu kadar ısındırdı? Aha, burada bir yer var. Ne yapacağım? Aa, bir. Bir olması lazım. Elektriği aldım. Buradan dolasam. Şöyle gelsem. Şuraya versem. Hadi. İkinci elimi niye atamıyorum ben ya? Nasıl yapacağım ki? Dur. Gel buraya. Şimdi. Kırmızı eli denesem abi. Buradan çıkamıyorum. Dur. Şöyle kırmızı eli deneyeyim. Buradan. Buradan geleyim. Şuradan. Buradan daha kötü olur. Aynen daha kötü olur. Dur, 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 dur. Tamam tamam. En iyisi şuradan gelip. Şuradan gücü alacağım abi. Buradan. Yaptım mı? Yaptım. Yaptım. Vallahi yaptım. Billahi yaptım. İşte bu. E. E ne değişti? Aha, burası açıldı galiba. Aynen. Allah bismillah. Ne oluyor lan? Arkamdan Huggy Wuggy kovalarsa bu oyunu çok fena yaparım.
Ne oluyor? O ne lan? Oyuncak. Bir... Tamam. İyi ki Huggy Wuggy gelmiyor değil mi arkamdan? Gelmesin Huggy Wuggy. Yok ya, gelmiyordur değil mi? Aha, yeni bölge. Yeni bölge. Bölge buldum, bölge. Oğlum niye olmuyor? Aa, bir saniye, buradan yukarı çıkış var. Çıkı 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 çıkı. Bak. Abi gene mi bulmaca? Gene bulmaca ya. Gene beynim yanacak. Aldım. Bu ne? Tomzik aldı zaten. E. Tam bir şey, bir şeyler sallıyorum ama. İnşallah doğru yapıyorumdur. Hadi lan. Yaptım. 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 Yaptım şükür. Şükür yaptım. Bilmem kaç saattir bunu uğraşıyorum var ya. Sonunda abi. Şükür. Nasıl yaptığımı gram bilmiyorum ama yaptım işte. Aşağı indim. Aa bak burada power on yazıyor. Orada power off yazıyor. Yani, yani güç kapalı. Burada güç açık diyor. E. Oh. Ya abi. Gene korktum. Abi ben bu oyunun prosuyum ya. Arkadaşımı ezdi. Beni yiyor. Neden beni izliyor?
Neden beni izliyor?
İzlemesene. Niye zor? Özel harekat. İşte geliyor, gel buraya. Gel. Artık sen bir benim. Toy, toy oyuncak ok işareti. Ah. Oy. Toy acaptans. Ha. Ben burayı hatırlıyorum. Kovalanacağız. Geleceğim, şuraya gideceğim değil mi? Abi korkuyorum. Korkuyorum. Bak. Huggy. En son seninle çok güzel arkadaştık ha. Lütfen burada da gel.
Hayır, oradan geçemezsin ki.
Huggy oradan geçemez. Allah belanı vermesin. Kaç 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 kaç, yemiyor vakti, kaç kaç. Hayır ya. Ben buradan nefret ediyorum. Hayır.
Oradan gördüm. Ee, gidemiyorum. Hayır! Hayır, hayır, hayır! Kaç! Burası düşüyor. Abi kaç! Hayır, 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 hayır. Kaçsana oğlum. Kaç lan! Ah, kaç, hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı. Hızlı, aşağı, aşağı, aşağı. Evet, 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 bu kadar. Evet, evet, evet. Hayır, buradan. Hayır, ne oluyor? Hızlı, hızlı, hızlı. Oğlum yukarı. Hadi. Şimdi buradan mı gideceğim? Kalk diyor bana. Ah. Ah. Yapamadım. Öldüm mü? Gene geri doğabiliyor muyum? Haydi bakalım. Arkadaş olarak şaka yaptım. Ama ben arkadaş olmak istiyordum. Git. Git. Sadece gitmeni istiyorum. Git. Ama buraya gelme. Sadece gelme yeter. İyi geldik. Oradan geliyor bir de. Kaç. Kaç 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 kaç. Aşağı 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 aşağı. Hop. Arkamda arkamda şu anda. Arkama bile bakmak. Arkama bile bakmak istemiyorum şu anda. Yardıracağım sadece. Sadece yardıracağım. Evet böyle böyle olsun. Hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Çok yavaş. Allah belanı vermesin. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kaç kaç, şu anda arkamda. Şu anda ensemin dibinde. Abi bu niye yavaşladı? Koşsana. Koşsana oğlum. Bu niye, bu niye yavaşladı? Ne olacak? Hadi git şunu. Böyle bir şey var. Hatırlıyorum. Git git git. Ah. Ah. Oh. Oh. Çok fenaydı. Çok fenaydı. Ah. Oh, kalbim şu anda yerinden çıkacak. Kalbim sanki yerinden çıkacak. Çok fena. Ah. Oy çok fenaydı. Çok fenaydı. Buradan mı gideceğiz? Abi burada niye oyuncaklar böyle asılmış ya? Başka bir canavar mı gelecek? Run. No, stop. Go. Kaç. Dur. Hayır. Koş. Turn round. Geri dön.
Burada eğer bir canavar beni kovalamazsa. Yatak. Yok koltuk. Aa kapı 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 kapı. Kapı kapı. Ya açamıyorum, bunu itemiyor muyum ya? Ben bunu itmek istiyorum. Kapı. Ev. Yastık. Yastık. Gel buraya yastık. Koyayım ki. Kırmızı mı? Senden korkan senin gibi olsun lan. Aç lan kapıyı sen de. Aç lan. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ne oluyor lan?
You opened my case.
Arkadaşlar bu videoda bu, bu videodan arkadaşlar bu kadar. İnşallah arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Sizleri arkadaşlar çok seviyorum. Bay bay.